Herkese merhaba, ben Semih. Kaybolduğuna, hatta öldüğüne inandığınız bir yakınınızın bir gün kapınızdan içeriye girdiğini düşünün. Nasıl tepki verirdiniz? Bunun gibi ve daha farklı içeriklerin daha sık gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda diğer podcastlerime ve farklı bir kanalda yayınladığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi hep birlikte şu olaya bir göz atalım. Kocam altı ay önce kayboldu. Bir gün işe gitmek için çıktı ve bir daha geri dönmedi. Bu tüm mahalle için korkunç bir şoktu. Çünkü böyle şeyler bizim oturduğumuz yerde yaşanmazdı. Polis bir soruşturma başlattı ve nöbetçi arama ekipleri gönderdi. Ancak hiç kimse ona ne olduğunu gösteren herhangi bir kanıt bulamadı. Ailemiz perişan oldu. Son zamanlarda kayıp posterleri ya kaldırıldı ya da üzerine kağıt kapatıldı. Polisten gelen güncellemeler azaldı ve azaldı. Kabul etmek ne kadar zor olsa da Rick'imin geri dönmeyeceğini kabul ettim. Ta ki bu olay yaşanana kadar. Bir hafta önce arka bahçemde petunyalarımı sularken bahçe kapısının gıcırdayarak açıldığını duydum. Başımı o yöne doğru çevirdim ve işte oradaydı. Kaybolduğu günküyle aynıydı. Aynı rüzgarlı sarı saçlar ve parlak mavi gözler, pembe dudakları ve kıvrımları. Şoktaydım. Ailemiz onun için yas tutmuştu. Ama yine de oradaydı. Sanki az önce süt falan almak için dışarı çıkmış gibi bahçemizde duruyordu. Nerede olduğunu sorduğumda bilmediğini söyledi. Son altı aya dair hiçbir şey hatırlamıyordu. Tüm ailemiz ve dostlarımız sevinçten havaya uçmuş durumdalar. Neredeyse inanamayacaklar. Ama olay şu. Ben buna inanmıyorum. Ah, bakın. Tüm bunların kulağa ne kadar çılgınca geldiğini anlıyorum. Ailemiz bana asla inanmaz ve deli gömleğine bürünmek istemediğim sürece polise gidemem. Ama yanımda uyuyan adamın kocam olmadığını biliyorum. Fakat ne yapacağımı bilmiyorum. Mutlu olmam gerektiğini biliyorum ama değilim. Çok korkuyorum. Doğaüstü ya da paranormal hiçbir şey hakkında pek bir şey bilmiyorum. Korku filmi izlemeyi bile sevmiyorum. Ama tüm bu durumla ilgili bir şey tüylerimi diken diken ediyor. Neden bu kadar emin olduğumu açıklamama izin verin. Bunu yaptıktan sonra umarım biriniz bana inanır ve bana ne yapacağımı söyleyebilirsiniz. Rick eve geldikten sonraki sabah ona bir fincan çay yaptım. Ona verdiğimde bana en parlak gülümsemesini verdi. Daha sonra masanın üzerindeki tabaktan bir küp şeker alıp bardağa attı. Onun dönüşüyle evimiz kaos içindeydi. Ben hala şoktaydım.
Bu yüzden o zamanlar pek fazla düşünmedim ama o zamandan beri aklımda tekrar tekrar dönüyordu. Kulağa pek anlamlı gelmediğini biliyorum. Ama kocam çayına asla şeker koymaz. Tadını bozduğu konusunda her zaman kararlıydı ve eğer bardağa kazara bir şeker koyarsam çok sinirlenirdi. Fakat bu adam çayına şeker atmıştı. Sonra golf oldu. Birkaç gün önce annesini ziyarete gittiğinde televizyonda gösterilen bir golf turnuvasını kaydettim. Yarışmaya katılan kişi Rick'in en sevdiği golfçülerden biriydi. Ve o da o adamın maçlarını hiç kaçırmadı. Hatta bir keresinde sırf şampiyonayı izlemek için yıl dönümü yemeğimizi bile atlatmıştı. Ancak anne ve babasının evinden eve geldiğinde ve ona ne yaptığımı anlattığımda sanki hiç rahatsız olmamış gibi görünüyordu. Teşekkürler falan dedi ve sonra akşam yemeğine çıkmak isteyip istemediğimi sordu. İzlemedi bile. Ve bu onun karakterine çok aykırı. Sonra bir gece iki civarında uyandığımda Rick'in yüzünün benimkinden birkaç santim ötede boş gözlerle bana baktığını gördüm. Gergin bir şekilde gülümsedim ve "Bebeğim, ne yapıyorsun?" diye sordum. Ve cevap vermedi. Tam otuz saniye kadar. Sanki, bilmiyorum, baktı. Sonra aniden gülümsedi ve "Üzgünüm tatlım. Bazen bunun gerçek olduğuna inanamıyorum," dedi. Sonra hemen yuvarlandı ve uyudu. O olaydan sonra ben pek uyuyamadım. Dün eve geldikten yaklaşık bir hafta sonra mahallede onun dönüşünü kutlamak için bir sokak partisi düzenlendi. Bizim sokaktan ve her iki taraftaki sokaklardan herkes onu görmeye geldi. Ve iyi olmasından dolayı ne kadar mutlu olduklarını anlattı. Kolunu beline bağlayarak ayakta olmadığı zamanlarda etrafta dolaşıp komşularımızın her biriyle, hatta küçük çocuklarla dostane bir şekilde sohbet ediyordu. Yan komşumuz Sally'nin yeni yürümeye başlayan çocuğu Jackson C E oynamak istedi. Ve Rick yüzünde bir gülümsemeyle mutlu bir şekilde ona eşlik etti. Hocam bunu asla yapmazdı. Rick her zaman çocukları sevmediğini söylerdi. Bu yüzden hiç çocuk sahibi olmadık. Ve bu yüzden şimdiye kadar asla mahalledeki çocuklardan hiçbiriyle oynamak istemediğini söylemişti. Özellikle de Jackson'la.
Rick neredeyse ondan kaçınıyordu. Ortadan kaybolmadan önce onları bir arada görememek ve ince ama şaşmaz benzerlikleri fark etmemek için öyle olduğundan şüphelenmeye başlamıştım. Meşhur tabirle söylemeliyim ki tabuta çakılan son çivi Sally'ydi. Daha bu sabah kapımızı çaldı. Bahanesi taşıdığı brownie tepsisiydi. Ama bence durumun ne olduğunu kendi gözleriyle görebilmek için sabahımıza doğru yol almak istedi. O gittikten sonra ona meraklı orospu dedim. Rick güldü. Başımı öptü ve benimle aynı fikirde oldu. İşte o zaman onun gerçekten o olmayacağından emin oldum. Ne zaman Sally'e hakaret etsem Rick çok kızardı. Sanki yıllardır kocamla sikişiyor olmasına rağmen benim ondan nefret etmeye hakkım yokmuş gibi. Ama bugün bunların hiçbiri yoktu. Onu savunmaya bile çalışmadı. Bakın, ne düşündüğünüzü biliyorum. Eğer bir kaza geçirmişse hayatıyla ilgili bazı şeyleri unutmasına, hatta kişiliğini değiştirmesine neden olan bir tür travmatik beyin hasarı geçirmiş olabilir. Ve bu geçerli ve aynı zamanda makul bir açıklama. Eğer gidip bunları bir polise anlatırsam bana söyleyeceğinin bu olacağından hiç şüphem yok. O adamın kocam olmadığından neden kesinlikle eminim biliyor musun? Yara izi yok. Eğer gerçekten Rick olsaydı, alnının yanında ona vurduğum golf sopasına benzeyen bir yara izi olurdu. Ama hiçbir şey yoktu. Yara izi orada değildi. Dürüst olmak gerekirse, bu gece bahçeye çıkıp petunyalarımın dibini kazıp hala orada olup olmadığına bakmayı düşünüyorum. Çünkü şu anda yatağımı neyle paylaştığımı bilmiyorum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.